Bir dönem Gelinim Olur Musun yarışmasıyla tanınan ve uzun yıllardır Esra Erol'un programında muhabirlik yapan Caner Toygar, aldığı ayrılık kararıyla gündeme oturdu. Peki, Esra Erol'daki Caner kendisi mi ayrıldı? Yoksa Caner Toygar'ı Esra Erol mu kovdu? Yapılan paylaşımları, edilen sözleri gördüğünüzde şok olacaksınız. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Televizyon ekranlarında evlendirme programlarıyla tanınan ve özellikle Esra Erol'un programındaki muhabirlik kariyeriyle geniş bir kitleye ulaşan Caner Toygar, sosyal medya üzerinden yaptığı duyuruyla kariyerine ara verdiğini açıkladı. Toygar'ın ayrılık mesajı hem dikkat çekici ifadeler içeriyor hem de televizyon dünyasındaki geleceği hakkında merak uyandırıyor. Esra Erol'un programında uzun yıllardır izleyicilerle buluşan Caner Toygar, yaptığı paylaşımda şunları dile getirdi. Kibrin hasmı Allah'tır. Şan, şöhret, makam, mevki hepsi gelip geçicidir. Kimse kimseden üstün ya da sıradan değildir. Dikkat edin, Hak sizi hür yaratmışken hırs sizi kül etmesin. Bu çarpıcı ifadeler Toygar'ın yalnızca bir işten değil, aynı zamanda bir yaşam anlayışından da uzaklaşmak istediğini düşündürdü. Ancak bu sözlerin altında yatan asıl nedenin ne olduğu konusu sosyal medyada büyük bir tartışma yarattı. Özellikle Toygar'ın Esra Erol ile program ekibiyle ilgili olası sorunlar yaşadığı iddiaları ortalığı karıştırdı. Bazı kaynaklar Toygar'ın programdan kendi isteğiyle değil, Esra Erol tarafından işine son verilmesiyle ayrıldığını öne sürüyor. Bu iddialara göre Toygar'ın iş disipliniyle ilgili sorunlar yaşadığı ve ekip içinde sık sık problemler çıkardığı belirtiliyor. Esra Erol'un bu süreçte Toygar'la yollarını ayırma kararı aldığı ve bu nedenle Toygar'ın sosyal medya açıklamalarında dolaylı olarak bu duruma atıfta bulunduğu iddia ediliyor. Toygar'ın kullandığı ifadeler bu ayrılığın dostane bir şekilde gerçekleşmediği yönündeki yorumları da güçlendirdi. Özellikle kimse kimseden üstün değildir ve hırs sizi kül etmesin gibi vurgular program ekibiyle arasında gerginlik yaşandığına dair dedikoduları alevlendirdi. Ayrılık kararını sosyal medya üzerinden peş peşe yaptığı paylaşımlarla duyuran Caner Toygar, gelecekte televizyon dünyasında yeni projelere açık olduğunu belirtti. Toygar, her son yeni bir başlangıçtır mesajı verirken hayranlarını da şaşırtarak televizyon ekranlarından bir süre uzaklaşacağını ifade etti. Toygar'ın ani ayrılık kararı takipçileri arasında derin bir merak uyandırdı. Kimi destek mesajları gönderirken kimileri bu ayrılığın arkasındaki nedenleri sorguladı. Toygar'ın televizyon kariyerinde dikkat çektiği ve izleyicilerin kalbinde yer ettiği düşünülürse bu ani kararın yankıları bir süre daha konuşulacak gibi görünüyor.
Tüm bu gelişmelerin ardından gözler Esra Erol'a çevrildi. Erol'un önümüzdeki günlerde bu ayrılıkla ilgili bir açıklama yapıp yapmayacağı merak konusu. Çıkan iddialar ve sosyal medyadaki dedikodular, Toygar'ın ayrılığının yalnızca kişisel bir tercih olmadığını işaret ediyor. Erol'un vereceği bir açıklama bu konudaki belirsizlikleri ortadan kaldırabilir. Caner Toygar, televizyon dünyasında evlendirme programlarının enerjik yüzü ve Esra Erol'un programının vazgeçilmez muhabirlerinden biri olarak hafızalara kazındı. Ancak bu ayrılık, onun kariyerinde yeni bir dönemin kapılarını aralayabileceğinin de sinyalini veriyor. Toygar açıklamasında yalnızca iş tekliflerine açık olduğunu belirtmekle kalmayıp hayranlarına da şunları söyledi. Herkese teşekkür ederim. Beni seven ve destekleyen herkesin dualarıyla yeni projelerde görüşmek dileğiyle dediği anlaşılıyor. Caner Toygar daha önce yaptığı açıklamalarda Esra Erol'a olan minnettarlığını dile getirmişti. Bir röportajında "Allah'a yalvararak dualar ettim, namaz kıldım. Allah'ım ne olur beni iyi insanlarla karşılaştır dedim, sizinle karşılaştırdı" sözleriyle Esra Erol ve ailesinin kendisine nasıl destek olduğunu açıklamıştı. Caner Toygar'ın elinden tutan Esra Erol, yıllarca birlikte çalıştığı ekip arkadaşı Caner'i en mutlu gününde de yalnız bırakmamıştı. Esra Erol ve kocası Ali Özbir takı merasiminde taktıklarıyla dikkat çekmişti. Çift poşet dolusu parayı Caner'e takmıştı. Caner o anları Ali abi yakışanı yaptı beş tur döndük notuyla yayınlamıştı. Ancak kariyerinde yeni bir döneme başlama kararı alarak bu hikayeye farklı bir yön verdi. Peki Esra Erol gerçek hayatta kimdir, nerelidir? Gelin ona bir göz atalım canlar. Esra Erol, on iki Mayıs bin dokuz yüz seksen iki tarihinde İstanbul'un Eyüp ilçesinde dünyaya geldi. Sinop'un Ayancık ilçesinden olan Erol, ailesinin beş kız çocuğunun ortancasıdır. İlk, orta ve lise eğitimini Kütahya'da tamamlayan Esra Erol, eğitim hayatına farklı bir yön vererek Kız Lisesi Çini ve Seramik bölümünden mezun olmuştur. Üniversite eğitimi için Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesini tercih eden Erol, aynı zamanda Maltepe Üniversitesi'nden diksiyon ve spikerlik eğitimi alarak medya dünyasına adım atmıştır. Ardından Marmara Üniversitesi Radyo Televizyon bölümünde de eğitimini sürdürmüştür. Televizyon kariyerine Kanal D'de Turkuaz adlı programın sunuculuğunu yaparak başlayan Esra Erol, burada kazandığı tecrübeyle Technology Channel'da Siemens Mobil kuşak sunuculuğu yaptı. Ancak asıl çıkışını evlilik programlarının sunuculuğuyla gerçekleştirdi. Flash T V'de Desti İzdivaç adlı programla evlilik programları dünyasına adım atan Esra Erol, bu formatla izleyicilerle buluştu ve büyük bir beğeni topladı.
Ardından Esra Erol'la İzdivaç ve Esra Erol'la Evlen Benimle gibi programlarla televizyon dünyasında adından sıkça söz ettirdi. Esra Erol'la İzdivaç programı onu ekranların yıldızlarından biri haline getirdi ve geniş bir izleyici kitlesi tarafından ilgiyle izlendi. Ekran hayatındaki en önemli dönüm noktalarından biri de iki Temmuz iki bin on tarihinde yaşandı. Esra Erol, sunuculuğunu yaptığı programda Ali Özbir ile evlendi ve bu anı canlı yayında izleyicilerle paylaştı. Çiftin yirmi üç Temmuz iki bin on bir tarihinde İdris Ali Özbir adında bir erkek çocukları oldu. Bu evlilik, Erol'un televizyon kariyerindeki özel anlardan biri olarak hafızalarda kaldı. iki bin on beş yılından itibaren A T V ekranlarında Esra Erol'da adlı programı sunmaya başlayan Esra Erol, hala Türkiye'nin en tanınan ve sevilen televizyon sunucularından biri olarak kariyerine devam etmektedir. Hem eğlenceli sunum tarzı hem de izleyicilerine gösterdiği samimi yaklaşım, Esra Erol'un uzun yıllardır televizyon dünyasında varlığını sürdürebilmesinin temel sebeplerindendir. Kars doğumlu Ali Özbir, bin dokuz yüz altmış sekiz yılında dünyaya geldi. Ünlü mafya adamı Kürt İdris'in oğlu olarak bilinen Özbir'in annesi ise Yunan asıllıdır. Bir dönem turizm sektöründe iş adamı olan Ali Özbir, şimdilerde Esra Erol'un programının yapımcılığını yapıyor. Sosyal medya hesabından ailesiyle sık sık paylaşım yapan Ali Özbir, mutlu evlilikleriyle takdir ediliyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Başka videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın.